İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün önemli ve değerli bir insanımızı anacağız. Gün geliyor, tanıdıktan sonra bu insanları biz niye daha sıklıkla, niye daha özenle, niye daha önem vererek aramadığımızı hep söyler dururuz ama gene de ihmal ederiz. Piri Reis, duymayanımız yoktur. Mutlaka kıyılardan, köşelerden bir yerden duymuşuzdur ama çok önemli bir işlevi yerine getirmiş insandır. Dünyaca bilinen bir insandır ve hatta bu sene UNESCO tarafından Piri Reis'in ilk haritasının 500. yılı bütün dünyada anılıyor. Ve tabii ki bizde de anılıyor. Biz geçen hafta Simge grubumuz olarak, Sanatçı İnşaat Mühendisleri grubumuz olarak Mimar Sinan etkinliğimizin içine bir Piri Reis köşesi koyduk. Onu da anmak istedik ve Piri Reis konusunda edebiyat araştırmalarına, kitap araştırmalarında uzman olan çok değerli dostum Abdullah BİZDEN hazırladı. Orada yaklaşık 30 dakikalık bir bölüm vardı. Onu biraz genişletip 40 dakikalık bir bölümle bugün sizlere ve bana da sunacak. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ne kadar güzel bir çalışma yaptınız ve ne kadar geniş bir çalışma yaptınız. Ben Piri Reis'i bildiğimi sanıyordum. O gün bilmediğim birçok yönünü de öğrendim gayet tabii. Şimdi aslında burada artık benim şu şöyle olmuş mu, böyle olmuş mu diye soracağım pek fazla bir şey yok. Ben sözü size bırakıyorum. Ara sıra lafa karışırsam mazur görün. Sanki bir yerde siz programı sunuyormuşsunuz gibi Piri Reis'i sizden dinleyelim efendim.
Estağfurullah, estağfurullah. Sağ olun. Bahsettiğiniz gibi UNESCO, Birleşmiş Milletler'in Kültür Kuruluşu, 2013 yılını Piri Reis yılı ilan etti. Bunun vesilesi de ilk dünya haritası olan 1513 tarihli haritasının üzerinden 500 sene geçmiş olması. Şimdi biz de UNESCO ele alınca daha bir eğilme ihtiyacı duyduk. Böyle olmaması lazım ama demin değindiniz, neden acaba biz kendi değerlerimizi böyle bilmiyoruz diye.
İster istemez aldık yani. Tabii.
Ben de şöyle düşünmüştüm. Yani bizim galiba pek denizle aramız yok. Şimdi diyoruz ki mesela dünya yüzeyinin işte 3'te 2'si, hatta bazıları 4'te 3'ü sularla kaplı, denizlerle kaplı.
Gelelim işte diyoruz ki ülkemizin üç yanı denizlerle kaplı. Şimdi bir parantezin içine sıkıştırayım. Oğuz Atay rahmetli bu ezber söylemi, yani ülkenin üç tarafı denizlerle kaplı söylemini bir roman kahramanının ağzından düzeltir. Romanda birisi işte bunu tekrar edince karşısındaki diğer roman kahramanı yok iki buçuk tarafı der. Çünkü <laughs> güney tarafının yarısı <laughs> karadır.
Doğru.
Yani bildiklerimizi de böyle irdelemeden biliyoruz.
Evet. Doğru.
Şimdi Barbaros'u biliriz mesela. İşte bazı korsan diye isimler vardır aklımızda böyle bir korsan imgesiyle birlikte. Fakat Piri Reis ne sadece bir korsan, o karikatürist anlamında, ne bir sadece denizci. Piri Reis dünya çapında bir deniz coğrafyacısı, bir deniz haritacısı. Bu bakımdan Piri Reis'in hayatını, çağını, çağındaki yerini ve eserlerini, önemini bilmek gerçekten insanın kültürüne olan güvenini artırır diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz hayatına kısaca bir bakalım.
Lütfen.
Çünkü onu anlamak için bu hayatı bilmek lazım. Eserlerini başka türlü değerlendirmek, çağını bilmeden, hayatını bilmeden söz konusu değil. Bir kere bu bilgileri nereden alıyoruz biz? Yani Piri Reis'in hayatıyla ilgili kaynaklarımız ilk başta Piri Reis'in kendi eserleri. Yani bir Kitab-ı Bahriye denen büyük hacimli kitabı. İkincisi de bu meşhur haritanın üzerindeki bazı notlar. Yazı olarak görülüyor zaten burada.
Evet.
İşte bunlar da Piri Reis kendisiyle ilgili bilgi veriyor. Bir tarihten sonra da Osmanlı tarihlerinde bu bilgiyi buluyoruz. O tarihin ne olduğunu şimdi göreceğiz. Şimdi Piri Reis bir deniz çocuğu, nasıl bir deniz çocuğu? Gelibolu'da doğmuş. Doğum tarihi kesin belli değil ama 1465-1470 gibi tahmin ediliyor. Ölümü de 1554. Böyle bakınca 84-85 sene en az bir ömür sürmüş diye düşünebiliriz. Şimdi bu dönem, yani onun yaşadığı dönem Osmanlı'nın da yükselme devri. O dönemde saltanat süren padişahlarımızı düşünürsek, İkinci Beyazıt, ardından Yavuz Sultan Selim, ardından Kanuni, onun ömür skalasına giren padişahlar. Yani o çağın bir ürünü. Şimdi doğum yeri Gelibolu. Gelibolu o zaman için bugünkü Kocaeli gibi büyük bir tersane donanma için önemli bir şehir. Bu Gelibolu'da doğan çocuklar haliyle denizle, tersaneden gelen seslerle iç içe büyüyor.
Bir kitapta görmüştüm. Çocukların beşiği Silistre sesleri arasında sallanırdı diyor. Şimdi ben Silistre'yi Namık Kemal'in piyesinden başka yerde duymadım.
Bakın evet.
Ya bunun ne gibi bir anlamı var diye baktığımda meğer o çağın denizcileri gemide sesin yetişmediği, tabii hoparlörü yok, megafon yok, komutları koyunun kaval kemiğinden yapılmış bir düdükle, ki buna silistre deniyormuş, bunu öttürme biçimleriyle uzun kısa kesikli sürekli öttürerek çeşitli komutlar veriyorlarmış gemiciler, kaptanlar, denizcilere. Dolayısıyla orada doğan çocukların beşiği de dışarıdan gelen bu sesler arasında namelerinde uyuyorlar, denizle iç içe büyüyorlar.
Silistre namelerinde uyuyorlarmış yani.
Tabii burada Piri Reis'in özel bir durumu var. Belki hayatını şekillendiren şanslarından birisi, dönemin meşhur denizcilerinden Kemal Reis, Piri Reis'in özbeöz amcası. Kendisi bunu Kitab-ı Bahriye'de söylüyor. Asıl ismi Muhittin. Ben Mehmet, Hacı Mehmet oğlu Muhittin'i Piri, Reis değil o zaman tabii. Kemal Reis'in amcazadesi, yeğeni Kemal Reis amcası olduğunu kendisi söylüyor. Şimdi bu 1494'e kadar olan dönemindeki, bu da onun aşağı yukarı 25 yaşına gelinceye kadarki bir dönemi, onun o ortamda, o beldede, Gelibolu'da doğan tüm çocuklar gibi denizde belki 10-11 yaşında amcasının yanına gemiye verildi ve 1494'e kadar, yani 25 yaşına kadar böyle bir 10-15 senelik bir deniz tecrübesi var. O yaşta çocuk gemide ne yapabilirse, ama bir de Kemal Reis'in yeğeni olarak biraz imtiyazlı bir konumda böyle bir şey geçiriyor.
Biraz da torpilli olarak tabii. Evet.
Tabii Kemal Reis çok ünlü bir denizci. Herhangi bir devlet bağımlılığı yok. Korsan. Ama şimdi biz tabii gene bir imaj düzeltmesi yapmamız lazım burada. Siz de hatırlarsanız bizim kuşak korsan deyince böyle çizgi romanlardan, filmlerden, işte kolu kopuk kancalı, bir bacağı tahta, işte kuru kafa iskeletli <laughs> şapkaları olan bir korsan tipolojisi vardı.
Evet. Evet.
Tabii o dönemin Osmanlı korsanlarını belki karada akın yapan akıncılara benzetmek daha doğru.
Hı hı.
Ama bunlar herhangi bir devlet bağımlılığı olmayan gemilerle o dönemde Akdeniz'de bol bol, Ege'de, Akdeniz'de bol bol bulunan tüccar gemilerini vurarak onların mallarını, esirlerini, tayfalarını alarak geçim sağlayan kişiler. Şimdi 1494 tarihini neden koyduk? Çünkü bu tarihe kadar denizlerde bir deniz akıncısı diyelim olarak bulunan Kemal Reis'e artık dönemin padişahından bir çağrı geliyor. Gel sen devlet hizmetine gir diye. Tabi bu noktaya gelene kadar onun Kitab-ı Bahriye'de anlatılan yerlerden Piri Reis'in bu belki çıraklık dönemi diyelim ona da Cebel-i Tarık Boğazı'na kadar gitmişler. Endülüs önlerine kadar gitmişler. Orada Mallorca Kalesi, Malta'nın güneyinde Pantelleria, Korsika civarında Pianosa Adası, öbür taraftan Tunus kıyıları, Kuzey Afrika, bunların genelde kışı geçirdikleri yer. Yani Müslüman toprağı olduğu için kış denizde fırtınalı dönemlerde oraya gidip kış mevsimini geçirip tekrar işbaşı yapıyorlar.
Deniz açılıyor, evet. İşbaşı yapıyorlar, evet.
Yani 1494'e kadar böyle bir deneyimi var. 1494'te padişahın çağrısı üzerine Kemal Reis artık donanmanın bir parçası olunca, Osmanlı donanmasının bir parçası ki artık 2. Beyazıt döneminde donanma bir hayli gelişmiş, güçlenmiş, Akdeniz hakimiyeti tesis edilmiş. Böyle bir 11 sene falan da 1511'e kadar yine Kemal Reis'in yanında fakat Osmanlı donanmasına bağlı olarak bir gemide, ki bu daha düzenli bir denizcilik hayatı ve daha devlet kontrolünde bir hayat olduğunu düşünebiliriz. Böyle bir hayatı var. Şimdi bu dönemde de mutlaka Kemal Reis'in yanında birçok deniz savaşlarına katılıyor Osmanlı donanmasının bir parçası olarak. Bunların arasında Moro, Moton, Koren, Anavarin kalelerinin fethi gibi saydığı şeyler var. 1511 tarihini niye koyduk? 1511'de ne oluyor? Böyle bir deniz savaşında Kemal Reis ölüyor, şehit oluyor. Şimdi bu arada da bu dönemde bildiğimiz bu Endülüs Emevilerine yapılan zulümler dolayısıyla Osmanlı'ya gelen yardım çağrılarına uymak için yine İspanya kıyılarına gidip görünmek, ardından da orada Hristiyan zulmü gören Musevilerin göçüne izin verildiğinde o seferatların getirilmesi.
Onları getiren gemilere muhafız olarak nezaret etme işleri de var.
Ha, öyle bir bağlantısı da var, onu hiç bilmiyordum.
O tarihlerde mutlaka donanmanın görevleri arasında.
Tabii. Nasıl gelecek başka türlü tabii. Doğru.
Şimdi 1511'de Kemal Reis vefat edince de artık Piri Reis'e bir ara dönem geliyor da bir boşluk var. Anlattıklarında da, belgelerde de, ama şunu biliyoruz. Kendi anlattıklarından Gelibolu'ya dönüyor ve böyle 2-3 sene gibi bir zaman 1511-1513 orada bu seferler sırasında tuttuğu notları toparlıyor ve bu dünya haritasını hazırlıyor.
Ha, onu söyleyecektim. Arada çok kısa bir vakit kaldı 1513'e kadar. O sıralarda harita üzerine çalışıyor yani çıktığında.
Şimdi çıktığında sürekli bilgi topluyor, harita topluyor, doküman topluyor.
Bilgi topluyor yani. Evet.
Ona eserlerinin hazırlanışında daha uzun değineceğim.
Hı.
Ama bu tarih belli. Haritanın üzerindeki not da bu haritayı şu tarihte yaptım dediği için o tarihe kadar 1511'den Gelibolu'ya dönüp hazırlayana kadar böyle bir kara çalışması yapıyor diyelim.
Evet. Evet.
Şimdi 1514-1546 diye bir dönemde yine onu Osmanlı donanmasında görüyoruz. Artık amca vefat etmiş yok ama kendisi yine donanmanın bir parçası. Bu arada Yavuz Sultan Selim'le İskenderiye'ye gidiyor. Buradaki şeyin birisi de bu Sürre alayı denen her sene Mekke'ye, Medine'ye gönderilen armağanların, hediyelerin muhafızlığını yapmak, onu götüren, kıymetli malzeme götüren geminin korumaları olarak. Bu arada da İskenderiye'den Kahire'ye kadar olan sahili gidiyor ve Kahire'de, daha doğrusu Nil'in döküldüğü yerden içeri girip gemisiyle, ki bunu haritalarında görüyoruz, Kahire'ye kadar gemilerle gidiyor.
Evet.
Ondan sonra Kanuni'nin seferlerinde görüyoruz onu 1521 Belgrad, 1522 Rodos, 1524 bu sefer Mısır'a, oradaki Hidevliği yeni bir düzenleme yapmak gerekiyor. Meşhur Pargalı İbrahim Paşa, damat İbrahim Paşa, Sadrazam, Başbakan muadili, bugün diziler sayesinde <laughs> daha meşhur.
Bugün daha meşhur. <laughs> Bugün daha meşhur artık. Evet. Evet.
Onunla birlikte Mısır'a giden gemide ve Pargalı'da Sadrazam İbrahim Paşa'da Piri Reis'in kumanda ettiği gemide. Orada İskenderiye'ye varmadan bazı fırtınalara tutuluyorlar, geçiriyorlar. Bu sırada Piri Reis'in sürekli bir takım haritalara baktığı, bir takım notlara baktığı Pargalı'nın dikkatini çekiyor. Nedir bunlar diye. O da açıklıyor, izah ediyor ve Pargalı çok ilgi gösteriyor buna. Diyor ki sen bunları şöyle bir toparla da bunu Yüce Padişah'a sunulacak şekle getirelim.
Bunu yapalım diyor ve bu şekilde bir teşvik görünce o çalışmalarını, yani elindeki çalışmaları toparlayıp padişaha sunulacak şekle getirmek için daha bir gayretli çalışmaya giriyor. Bu arada Barbaros donanmasında Korfu'yu kuşatma ve 1558'de meşhur Preveze, Avrupa'nın ortak donanmasına karşı zafer var. Ve gene bir hayatında boşluk görüyoruz. Resmi tarihlerde de bu net bilinemiyor. Ama 1547-1454 ki onun artık 77-84 arasındaki yaşları Piri Reis'in, resmi kayıtlar başlıyor. Artık onun rütbesi Hint kaptanı. Osmanlı İmparatorluğu'nun Hint kaptanı. Rütbesi Sancak Bey. Sıfatı Hint kaptanlığı. Şimdi Hint denizi malum artık Afrika Ümit Burnu dönülmüş, Hint Okyanusu deniz yolu büyük önem kazanmış. Osmanlı da ilgisini esirgemiyor buradan. Tabii bu arada Arabistan Yarımadası'ndaki hakimiyetini de düşünmek zorunda. Bu Hint donanması komutanlığında Piri Reis'e verilen ilk görev Aden. Arabistan Yarımadası'nı aklımıza getirirsek onun Kızıldeniz'e bakan tarafında uçta önemli bir liman, o çağda da öyle. Şimdi burada isyan olmuş. Bundan endişeleniyor Osmanlı. Diyor ki eğer bu isyanı biz bastırmazsak yarın bunlar Cidde'ye de yukarıya doğru çıkar. Kızıldeniz bize kapanır. Üstelik Cidde ki Mekke'nin limanıdır bugün, yani Pire'nin, Atina'nın limanı olduğu gibi kutsal topraklardaki hakimiyet tehdit altında olur. Zora girer. Dolayısıyla hemen bu isyanı bastırmak lazım. Tabii Osmanlı'nın Süveyş'te bir donanması var. O zaman kanal yok. Süveyş kanalı 1800'lü yılların işi ama orada bir donanma var. Piri Reis hemen oraya yollanıyor. Karadan Süveyş'e gidiyor ve oradan Aden'deki isyanı bastırıyor.
Ben onu merak ediyorum. Gemiler adı şeyden dolaşıyor, Ümit Burnu'ndan dolaşıyor. O karadan gidiyor herhalde, öyle mi? Yoksa
Şimdi gemiler orada da yapılmış olabilir.
ha, orada da yapılmış oluyor. Ben de yani tabii.
Çünkü tersane liman olduğu için o dolaşma ile ilgili daha sonraki yıllara ait belgeler var ama ben zannediyorum onlar gemiler Basra'da tersane var, liman var.
Doğru, doğru. Var mı?
Şeyde liman var, Süveyş'te. Orada donanma var.
Orada da yapılmış olabilir. Burada bir ara verelim mi Abdullah Bey, izin verirsin.
Nasıl arzu ederseniz.
Soluklanmışken hem şeyde.
Hay hay.
Değerli izleyiciler, bir reklam arasından sonra birlikte olacağız efendim.